Değerli takipçiler merhaba. Türkiye'nin en başarılı günlük dizisi olma başarısını elinde bulunduran Kan Çiçekleri dizisinin yıldızları bir kez daha parladı. Yağmuryüksel ile Barışbaktaş Türkiye'nin en iyi çıkış yapan oyuncuları oldular. Geçtiğimiz gün dokuzuncu kez düzenlenen Altın altmış bir ödülleri şahane bir törenle sahiplerini buldu. dört milyonu aşkın oy kullanımı ile en fazla oy kullanımı ile gerçekleşen törende yılın en iyi çıkış yapan kadın oyuncusu Yağmuryüksel olurken yılın en iyi çıkış yapan erkek oyuncusu ise Barışbaktaş oldu. Efsane çift iki bin yirmi üç yılında üçüncü kez ödül törenlerinde en iyi oyuncu olma başarısını göstererek başarılarının tesadüf olmadığını da göstermiş oldular. Her iki oyuncu ödül töreni konuşmalarında izleyicilerine ve yayın ekibine teşekkürlerini bildirdiler. Dizide hayat verdikleri Baran ile Dilan çiftinin uyumu ve oynadıkları profesyonel oyunculukla hem yurt içi hem de yurt dışında milyonların beğenisini kazanan ikili şimdiden vazgeçilmez oyuncular arasında yerlerini almış durumdalar. Bizler her iki oyuncuya işlerinde başarılar dileriz. Peki sizler Barış ile Yağmur'un oyunculuklarını nasıl buluyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.